Herkese selam. Kanalımdaki ilk canlı yayın Bauhaus'dan olsun istedim. Sevgililer Günü için gelen orkideleri sizin için çekmeye geldim. üç yüz doksan dokuz T L fiyatı. Yani çok çeşit var gibi görünse de bence çok fazla çeşit yok. Ee, Phalaenopsis'in bitkileri. Gözüme çarpanları hemen sizinle paylaşayım. Kökler güzel. Canlı canlı yeşil, sağlıklı görünüyor. Yani bir kelebek ya da herhangi bir değişik tür göreceğimi zannetmiyorum. Hoş bulduk, merhaba. Yok, teşekkür ederim, sağ olun. Şunun ismi neydi? Bilemedim. Heyecanlandım. Uyarı alacağımı düşündüm. Şu kız var. Şu kızlar mesela güzel. Fiyatı da fena değil bence. üç yüz doksan dokuz T L. Şöyle bir mutasyonlu, yapraklı, mor tonlarda bir kız var. Kökler çok görünmüyor ama ben bulurum bir tane kökü görünen size. Şu an yine kalabalıklaşmaya başladı. Her zamanki gibi ben gelince ayağımı sürtüyorum herhalde yolda. Yapraklar çok güzel, canlı. Dün gelmiş, yani salı günü geldiği söylendi. Şu düz beyazların arasında bakın tomurcuklar falan çok güzel. Burası Bursa Odunluk mevkii Nilüfer'de. Düşünenler gelip e, seçip alabilirler arkadaşlar. <clears throat> Şurada bir kız var. Ama kelebek falan hak getire yok. Şunun da çiçek yapısı çok güzel. Düz beyaz, klasik beyazlarımız var. Aslında en sağlıklı olanları bunlar biliyorsunuz. Tekrar etmeme gerek yok. Şu Stellenbosch efektli kız. Şu efektli kız lafı bile benim lafım, benim patentim. Şu an satış sayfaları efektli kız diye tanıtıyorlar bu kızı. Şurada bir gül kurusu. Videomu izlerken bolca beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Diğer karşı tarafa hemen geçiyorum. Diğer ürünleri, saksıları vesaire çekmiyorum. Hmm, şurada bir şey var. Bu taraf biraz daha açıcı gibi. Şurada bir narbon var. Şu kız var. Güzel. Güzel bir kız. İsmini bilmiyorum. Şu Promise diye. Herhalde bunlar da üç yüz doksan dokuz T L'dir. Şu kız narbon.
Kökleri çok güzel. Şu sarı kız var. İlk orkidelerimden biri. Şimdi nerede diye sorarsanız yok. Rahmetli <laughs> oldu. Bakıyorum bakıyorum şu kız var sarı. Ee, elli santimlikler de var. Onlara doğru da gidiyorum şimdi. Şu da biraz açık sarı. Kökler görünmüyor poşetten. Kağıt yaptılar ya artık şimdi bunları. Beyaz kızlarımız var. Şu girişte de vardı bir miktar. Onları da göstereceğim size. En iyisi beyaz pale arkadaşlar. Aa, şu kız pelori var. Bak şu kız alınabilir.
Uzmanlık bölümüne gelmesi rica olunur.
Evet, bu peloriyi alayım ben. Şansıma kelebek bulurum dedim ama pelorik çıktı. Çok güzel. Bu da düzü. Başka Red Lip var. Şu kız da aslında beyaz tonlarda ama bu da değişik bir kız. İsmini çıkartamadım. Evet, genel anlamda güzel. Köklerini falan çok beğendim. Kök önemli. Son geldiklerim zaten e, hiç e, iç açıcı değillerdi en son geldiğimde. Ama şu peloriyi ben kaçırmayayım. Ay, ismini de bir bilsem. Biliyorum da artık bilmiyorum. Hafızam unuttu bunları, sildi. Şu beyaz bir Albana mıydı? Ee, öyle bir kız vardı şu an yeni popüler bir kız. Beyaz. Ona bakıyorum ama yok. Şu yeni gelenlerin arasında yok. Evet, şurada bir pelorik değil. Yeni açmış çiçeklerini. Şurada girişte vardı bir tane. Hemen oraya geçiyorum. Narbon var. Şu kızdan var. Şu morlar var. Fiyat üç yüz doksan dokuz T L. Almak isteyenler gelip alabilirler. Odunluk mevki Bursa Bauhaus Yapı Market burası. Bakayım şurada küçük türler oluyordu. Şurada toprak saksı çeşitleri var. Oo, şurada da varmış. Hemen sizi oraya da götüreceğim. Bakalım bakalım bakalım. Hmm.
Şu kızdan vardı bir tane, yaşatamadım dostlar. Şu kızı yaşatamadım dostlar. Bayılmıştım. Şunun ev çiçeklenmesi harika. Bir kez çiçeklendirebildim. Başka da yok. Hadi iyi, sevgililer gününü boş geçirmeyeceğim. Evet, genelde hepsi aynı şu anda orada gördüklerimizin. Şimdi ben çok açık bir alana geldim. Beni gelip burada uyarabilirler. İşte hep bu korkuyla yaşıyorum sizlere bu videoları çekebilmek için. Stres altındayım. Bir görseniz beni. Uf, çok güzel bir şeyler kokuyor burada yalnız. Şurada var bir miktar. Simbidyumlar var. Hı hı. Evet, şu açıdan da gösteriyorum ve videomu sonlandırıyorum. Wow, bir pelorik daha mı buldum ben? Yok. Bir pelorik andırıyor ama değil. Bakın, ben bakıyorum, kamerayı tutmuyorum. Ay vallahi ben yaşlandım iyice. Evet, geneli bunlar arkadaşlar. Canlarım benim. Şu kızın ismi neydi ya? Şu kızın ismi neydi? Şimdi peloriğini aldım. Çıldıracağım. Neyse, şanslı günümdeyim. Sanırsam. Evet arkadaşlar, yayınımı ben burada sonlandırıyorum. Şu aldığım güzel kızımla birlikte. Evet, ben bayıldım. Siz de bayılın. Ve o kadar sert bir yaprağı ki anlatamam size. Evet, bugünün ganimeti. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomu şu etiketle birlikte sonlandırayım.